Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, kokoreç, mumbar, şunun adı mumbar. Bakın arkadaşlar, bağırsak mumbar. Bu da mumbarın etrafında bulunan iç yağı, uzun fındığı, şuradaki uykuluğu ve yağı, her şeyi birden burada. Yani buradaki de gördüğünüz gibi dediğim gibi uykuluk arkadaşlar. Evet, bakın görebiliyorsunuz. Et değil ha, uykuluk. Bunlar gene fındıklar. Gördüğünüz gibi fındık ve e, güzel bademlik, boğazlık dedikleri. Hepsi burada. Evet sevgili dostlarım, anlayacağınız gibi bugün kokoreç yapacağız. Kokoreçin sarmasını ve tandırını göstereceğim size. Tandır yapacağız. Şöyle bir kokoreç sarma şişim var. Şu anda da benim ekran dar olduğu için ben size normal şurada hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yapmayı göstereceğim. Umarım ki faydalı olur. Umarım ki faydalanır, değerli olur. Evet dostlarım, açı böyle. Hiç değiştirmeyeceğiz. Şimdi evvela ve lakin şunları şöyle hafiften toparlayarak başlayalım. Şimdi açı burada daha güzelmiş. Şöyle göstereyim. Daha böyle yapayım. Şöyle içine sokuyoruz. Çevirip çevirip geçireceğiz. Şişe sokum aşaması böyle. Şöyle yuvarlak yuvarlak. Hop, tamam. Evet. Gene devam. Şöyle bir tur çevirip sokuyoruz. Yağsız olursa saman gibi olur dostlarım. Sakın bu çok yağlı falan pişman diye kendi içinizden geçirmeyin. Öyle bir şey yok. Çünkü bu e, kokoreç, kokoreçin olayı biraz da yağında bitiyor. Yağ olmazsa yani böyle sasık diyorlar, böyle ot gibi bir şey olur. Ve kuru olur, yiyemezsiniz. Bakın burada da uykuluğu var gene. Görebiliyorsunuz. Az önce gösterdiğimizmiş zaten bu da. Şimdi size çok pratiğini göstereceğim dostlarım. Şöyle bir sıkıyoruz böyle. Hafif. Bunu dostlar illa mangalda yapacağınız diye bir şey yok. Size göstereceğim teknikle bunu evinizde, fırınınızda yapacaksınız. Tandır gibi. Evet. Şimdi şunu koyalım. Temiz burası zaten. Şuradan iki tane bağırsağı alalım.
Ve şöyle yukarıdan ağrı, bakın şuradan ağrı, buradan ağrı böyle geçiriyoruz. Ondan sonra aşağıdan bir tur atıyoruz. Çektik bu tarafa, böyle bir tur attık. Çektik aşağıdan bir tur daha attık. Ondan sonra başlıyoruz çevirmeye. Şöyle ufak ufak çeviriyoruz. Evet. Evet sevgili dostlarım, bitti. Sonuncu aşamayı da görün diye size gene bıraktım. Ee, şöyle bir zoom yapayım hatta görün nasıl bağlandığını da. Bakın. Şimdi bu elimizdeki şöyle tutuyoruz arkadaşlarım. Böyle müsait olan bir yerden böyle sokuyoruz. Hop. Çeviriyoruz. Sokuyoruz, çeviriyoruz. Olay bu kadar basit. Şöyle bir tane daha yere yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Tamam. Bu kadar basit. Gene dışarı çıkan yerleri varsa onları da gene aynı şekil. Mantık hep aynı. Değişmez. Mantık hep aynı dostlarım. Şöyle göstereyim. İşlem az kaldı. Tamam. Bu kadar basit. Şimdi uzak çekime gene geçelim. Evet. Filemizi biraz ıslatalım. Ben şimdi şu fileyi bu düzeneye bir geçireyim. Ondan sonra tekrar buradayız. Düzeneğimizi yaptık. Şimdi şöyle geçiriyoruz abicim. Şu arka tarafı bize doğru gelecek. E, fileyi de arkaya geçirelim. Evet. Bakalım. Kapağı da burada dursun. Arkadaşlar işlem basit. Şöyle çekiyoruz. Evet. Buraya kadar gelmesi kafi. Sonra bunu artık biraz daha böyle getirdikten sonra Böyle bu tarafa doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi artık kokoreçimiz filede. <clears throat> Hemen bir bıçak yardımıyla düzenekten ayırıyoruz. Şuradan keselim. Evet. İşlem tamam. Düzeneği kenara. Ben birazdan gene devam edeceğim. Ama şu anlık gösterecek bir şey yok. Ve dostlar sıkıştıracağız şimdilik. Şu kafayı düzeltirsek tabii. Evet, içine atalım mumbarını da. Hemen şuradan bir tanesini tutuyoruz şöyle. Şurayı tuttuğumuz gibi asılıyoruz. Ve işlem tamam. Hemen bağlayacağız. Tabii önce çıkartmamız lazım. Evet dostlar, şimdi bakın buradan tutup yukarı doğru çektiğimde artık kokoreç şişten kurtuldu. Artık bildiğimiz rosto gibi sarıldı. Hemen iki tarafını böyle sıkıştırıyoruz ve de düğümlüyoruz. Düğümledikten sonra işlem daha açılmamak üzere kapanıyor. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Şöyle yukarı doğru çekin. Sıkışsın. Kendi etrafında bir tur. Hop. İşlem tamam. Evet, gördüğünüz gibi bir düğüm daha atalım. Bu kadar basit. Arkadaşlar ne şiş ne metal, hiçbir şekilde hiçbir dayanak olmadan kokoreçimiz hazır. Bunu şu anda ister fırına atın, ister mangalda istediğiniz gibi pişirin. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir tutuş yok. Tamamen filenin kendi e, dirayetiyle duruyor. Bunu ben kendi tandırımda pişireceğim. Tandır fırınımda. Ama dediğim gibi siz istediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İsterseniz koyun düdüklü tencereye, içine de bir yükselti koyun. Olay bitsin. Diğerlerini sarmak için sizden izin istiyorum. Bunu size göstermek için yaptım bu kısmını. Umarım ki faydalı olmuştur. Umarım ki işinize yaramıştır. Ee, artık bir bunun gibi beş altı tane daha yaptıktan sonra pişim aşamasına geçeceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Bizimle kalın.
Evet sevgili dostlarım. Geldik kokoreçlerimizi tandırla buluşturmaya. Aşağıda da çıkan çıtırtıları az çok belki duyabiliyorsunuz. Güzel bir meşe odunu attım içine. Kömür daha doğrusu. Ve onun yanma sesleri. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu kuzuyu koyalım. Sonra da bunu koyalım.
Artık başta gördüğünüz şişe geçirilmiş kokoreç aslında bunlar değil. O sonuç itibariyle bir e, öğretici ve eğitici videoydu. Baştaki baştaki kesim şişe geçirme, saplama ve sarma işlemi. Arkadaşlar dediğim gibi bu öğretmek amaçlı yapılmış bir kesimiydi videonun. Bunu artık bundan sonraki kokoreçlerin tamamında kullanacağım. Yeni bir teknik bulduğum, yani bulana kadar o sarma geçerli. Bu da gene keza işte evde biriktirdiğim bağırsaklarla yaptığım kokoreç. Mumbarlı ve ince bağırsaklı, çözlü bir şekilde, içinde uykuluk falan yok çünkü atom değil. O sebepten bunda pişim aşaması ve ön tarafta da eski videolarda olan kesim var. Evet arkadaşlar, pişim aşamaları devam ediyor. Saatte bir gelip şu aşağıdaki suya bakacağım. Çünkü suyu biterse bundan akan yağlar aşağıda alevlenme yapabilir. Buna dikkat etmek lazım. Mangalza'nın dikey e, dikey fümeleme kabini bu. Mangalsan marka dikey fümeleme kabini. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, pişim aşamaları tam gaz devam ediyor. Bizden bir yere ayrılmayın. iki saat falan geçmiş. iki saatin sonunda olan duruma hemen bakıyoruz. Evet, güzellikler. Arkadaşlar, yani bu ince ben oldum diyor. Bu kalın biraz daha durması lazım. Yani şöyle bir yarım saat daha durması lazım. Ya da e, tutmayıp tavada da yapabiliriz. Sıkıntı değil. Yani bize kalmış o. Tamamen bizim inisiyatifimizde. Altındaki su bitti. Bir daha doldurdum. Yani hafiften bir daha koydum. Arkadaşlar bu ilk pişeni, yani şuradakini hemen alıyorum şimdi. Ee, diğeri biraz daha devam etsin. Yani bir yarım saat kırk beş dakika daha dursun. Belki içine belki mısır falan da atabiliriz. Sıkıntı yok. Hı hı. Harika. Evet arkadaşlar, tadımda görüşürüz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle filesinden çıkartıyoruz. Zaten kolay da çıkıyor. Şöyle hemen. Bakın. Filede bir yanma yok. Zaten tandır mevzusu. Bunun yakında çevirme olayını da yapacağım. Bakalım çiğ kokoreç, tandırlanmamış kokoreç çevirmede kaç saatte, nasıl, ne zaman, ne kadar zamanda oluyor. Gene fileyle yapacağım. Çünkü öteki türlü tandırlanmamış, yani bu şekil olmamış bir kokoreç çevirmede durmaz arkadaşlar. Sarkar aşağılara doğru. Yani sizin o kasaplardan falan aldıklarınız var ya, iki üç kilo gelenler. Bunların hepsi tandırlanıyor. Bu çöp. Daha kullanılmaz. Şimdi hemen şuradan şöyle bir tane kesiyorum. Bak içine abicim. Mis.
Fazlalık yağlarını ben kendim atıyorum. Sevenler tabii ki de atmasın. Hemen şöyle şu yağları şuraya sallayalım. Arkadaşlar lütfen beni mazur görün. Kendim yiyeceğim için kendi elimle koydum. Çoluğa çocuğa da bu şekil yapmıyorum tabii ki ama dediğim gibi burası bir ev, bir işletme değil. Hijyen kuralları benim kendi yiyeceğim için kendime göre. Sırayla kimyon bol miktarda, bu bağırsak olduğu için sindirimi biraz daha zor ve akşam yenmesi gerek. Akşam yenmesinin olayı da arkadaşlar bu şey yapıyor. E, ne diyeyim? Biraz daha enerji mi veriyor? Güç kudret mi? Öyle bir şeyler olayı var yani. Sonra tuz ve bol miktarda da pul biber. Arkadaşlar sade yaptık. Sade yaptık kokoreçin tadını ve zevkini alalım diye. Dilerseniz domatesli ve biberli de yapabilirsiniz. İstanbul'da yapılanlar gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben kendimi durduramayacağım. Bu yüzden video konuşmasız bir şekilde sürer gider. O yüzden fazla uzatmadan, sizin de başınızı ve gözünüzü ve midenizi de ağrıtmadan şöyle hızlı bir şekilde bitireyim gitsin. Arkadaşlar beğendiyseniz, faydalı olduysam lütfen bir beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz sevgili dostlarım kanala abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Hı, dur.